Ateşin var mı birader?
Yok. Dur.
Ha baba. Ne?
Paran var mı senin?
Var. Ya nereye?
Ha, akşam eve gel.
Niye? <laughs> Ben bunu içerim be.
Ateşin var mı?
Yok. <laughs> Ama biraz yaratıcı olsaydın ya. Öyle yani ne bileyim Nuh Nebi'den kalma yöntemlerle olmaz bu iş.
Nuh Nebi ne?
Etimolojik kökeni hakkında bir bilgim yok ama tarihinden kalma falan gibi bir şey. Ya benim kafa biraz güzel, kusura bakma. Behzat gitmeseydi Behzat'tan isterdim.
Behzat. Az önce konuştuğun adamsa istedim ondan. Ama duymadı bile beni.
Duymaz, kim bilir kafası nerede yine. Hı.
Behzat kim? Baban falan mı?
Baba yarısı.
Amcan mı?
Yok ya, arkadaşım. Süper adamdır.
Hocam iki bira ver bize. Sert birine benziyor.
Meslek gereği. Aslında bayağı yumuşak yanları var ama en son evde tavşan falan besliyordu ya.
Ne iş yapıyor ki?
Başkomiser, cinayet aydınlatıcı. Üç bine yakın ceset gördüm diyor ama bence daha fazla. Mütevazi kişilik. Hı.
Eyvallah. Çok gelir misin buraya?
Yok ya, Sakarya'yı hiç sevmem zaten.
Sakarya iyidir.
Buradakilerin yüzde altmış sekizi devrim yapacaklarına inanıyor.
Sen neye inanıyorsun?
Geri kalanına. E, öğrenci falan mısın? Tamam yaş var da yani dil tarihlerini dersen hiç şaşırmam. Oradakilerin yaş ortalaması otuz iki sanırım.
Yok, öğrenci değilim. Ankara'ya yeni geldim, iş arıyorum.
Hı. Neresine geldin Ankara'nın?
Gazi Mahallesi.
Ben de oradayım.
E, parkın yanındaki evde oturuyorum ben.
Ben de ben de oradayım. E, komşu çıktık.
Öğrenci evi mi senin?
Yok, Behzat'ın yanında kalıyorum işte. Hani seni sallamayan vardı ya.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Bana şu kameranın görüntüleri lazım.
Sen kimsin?
Bir soruşturma için lazım lan.
Telsiz yetmez, kimliğini göster.
Ulan sokacağım şimdi bu telsizi, yeter mi yetmez mi anlayacaksın şimdi. Kim lan senin patronun?
Özcan abi az önce çıktı.
Bu görüntüleri nerede saklıyorsunuz lan?
Onun odasında ama çıkarken kilitler kapısını. Şimdi bakmamız mümkün değil.
Nerede şimdi?
Çıktı.
Ne zaman gelirler?
Yarın burada olur.
Hüseyin abi, üç tane bira çaksana bize.
Geldi koçum.
Eyvallah.
Sen ne yapıyorsun?
Ne abi?
İki gündür eve geldiğin yok.
Feride'deydim.
Bugün geleceksin mi?
Ne oluyor lan? Kıskanmaya mı başladın artık?
Şuursuz şuursuz konuşma lan.
Ben fazla kalmayacağım ha, haberiniz olsun. Birazdan kaçarım.
Oğlum bu kız evli demedin mi sen? Ne işin var lan evli karının evinde?
Ee, doğru söylüyor. Geldi geldi, bira geldi.
Biralar geldi.
Sağ ol abi.
Sağ ol abi.
Ee, Behzat nerede? Gelecek mi?
Sorma abi. Bunun evinde Şule diye bir manyak kalıyor.
Ee?
Bu kız evden kaçmış. Behzat amirim de bizim hayalete yönlendirdi. Git bunu bul diye. Bu da buldu. Şeyde buldu. Teras barda.
Ee, şimdi orada mı Behzat?
Ha.
Ya niye söyledin be oğlum? Bulamadım filan deseydin ya.
Ne bileyim abi işte. Söyledim işte ya.
Ya tamam bir şey olmaz. Olmaz da yani.
İyi.
Yalnız bu karının kocası gelirse sen...
Oğlum herif evi terk etmiş ya. Altı aydır dışarıdaymış, gelmiyor adam yani.
Oğlum Harun haklı ya.
La iki dakika susun ya. Sizin ben muhabbetinizi tamam mı? Muhabbetinizi s**eyim siz. Çekil lan. Çekil lan.
Yavaş ol. Ne bu artistlik arkadaş? Ne oldu la? Sen bir üzüldün.
Ya şuursuz şuursuz konuşma be.
Üzüldün mü? Çok mu üzüldün lan?
Ay s**em böyle işi ya.
Ne oldu la? Cinayet mi var?
Yok be, şarjı bitti.
Ha, iyi olmuş sana.
Hüseyin, bira.
Kalk.
Ne oldu abi? Buldun mu Şule'yi?
Bu teras barı gören bir kamera var.
Ne kamerası abi?
Güvenlik kamerası.
Ne yapacaksın abi sen kamerayı?
Berna'nın intihar ettiği geceye ait görüntüleri çekmiş olabilir.
Abi olayın üstünden aylar geçti. Görüntü mörüntü mü kalır bu saate?
Akbaba doğru söylüyor.
Yok yok. Ben bulacağım o görüntüleri.
Böyle yaşanmaz Behzat.
Saçma sapan konuşma be Hüseyin.
Abi Hüseyin abi doğru söylüyor.
Ne diyorsun lan sen?
Bak Behzat, çektiğin acıları biliyoruz. Yani aynı acıları biz de çektik. Kabul et artık.
Neyi kabul edeceğim Hüseyin? Neyi kabul edeceğim? Lan. Siz ne yaşadınız? Ne yaşadın lan sen? O benim kızımdı lan. Benim kızımdı.
Teşekkürler bıraktığın için.
Önemli değil. Bak zaten komşuymuşuz. Adın ne senin?
Şule, Jale, Selma, Berna. Ne fark eder?
Bilmem. Sen hangisini kullanıyorsun?
Selma. Senin?
Tayyar.
Memnun oldum. Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Senden sonra biriyle tanıştım barda.
İyi. Aferin sana.
Adam komşumuzmuş.
Kimmiş? Tanırım ben.
Tanımazsın. Yeni taşınmış, Tayyar adı. Kibar adam eve kadar bıraktı beni.
Yok bak. Komşumuz da olsa öyle tanımadığın adamlarla ilgilenmeyeceksin.
Seni de tanımıyordum. Dediğini yapsam şimdi sokakta uyuyordum.
Ne alakası var şöyle? O adamla ben bir miyim? İti var, kopuğu var, uğursuzu var.
Senin hala bağırım canı sıkkın. Ne bu surat?
Şu kumandayı versene bana.
Bir bira ver bana.
Yok olmaz, sen çok içmişsin, ver.
O zaman kumandayı unut. Sıkıldım Aslan Kaplan izlemekten.